Köyden ta buraya kadar beni yolcu ettiler, getirdiler buraya kadar. İşte köyden buraya kadar, köprüye kadar. Gördünüz mü? Beni yolcu ettiler, yolcu. Demek ki insanoğlu kadar tehlikeli mahluk yok. Ne haber? Benim bunlar can dostlarım, can. İnsanlar kadar hakikatsizce bir mahlukat yok. İşte getirdiler beni buraya kadar. Ne haber oğlum, gelin bakalım buraya. Ey. Şş, gelin bakalım buraya, gelin gelin. Gelin bakalım, gelin. Ha? Siz beni buraya kadar getirdiniz. Oraya da girdiniz, beni bekliyorsunuz değil mi gölgede? Geldim ben de işte yanınıza. Ya. İşte gördüğünüz yer burası köyün tam çıkışı. Ana yola çıkış yeri. Ana yola gelir getirdiler beni buraya kadar yolcu etmeye. İnsanlarda var mı bir saygı, sevgi? Şöyle bir direkt çık da etrafına bak. Birbirlerine saldırmaktan başka bir şey bilmezler. Cenneti cehenneme çevirdiler. Cennet diye yer altında cennet arıyorlar. Arayın bulursunuz. Çok bulursunuz cenneti. Yaşarsınız. Geldin mi oğlum benim? Gel buraya. Gel oğlum buraya gel. Ha, hayvan sevmeyen de din iman olur mu? Olmaz. Merhamet olur mu? Olmaz, değil mi? Ha? Allah'ın yarattığına sen saygı duymazsan sen insanlıktan nasibini mi aldın sanırsın? İşte geldiler benim yanımda burada. Beni yolcu ediyorlar. Benimle son vedalaşıyorlar ki eve gidem. İşte görün de ibret alın. Ya oğlum benim, ne güzelsiniz lan, Allah sizi ne şekilde güzel yaratmış. İnsanlar bir arada bütün canlılarla bu dünyada yaşayacak. Kendileri için bu dünya yaratılmamış. Efendi iktiler, efendi dünyanın efendisi, hayvanlardan intikam alanlar efendi olamazlar. Ancak canavar olurlar. Canavar da saldırır sağa sola. Kendi kendilerini de insan sanırlar. İnsan olmak için çok zaman ister, çok ekmek yemen lazım. Bütün kainata sahip çıkmak için onlara yardımcı olacaksın, hayvanlara. İnsan gibi insan olarak yaşayacaksın. İşte köyün öbür yolu. Ana yolda arabalar işte böyle geçiyor. Buraya kadar getirdiler beni, yolcu ediyorlar. İşte insanlık bitmedi burada. Tekrar başlayacak inşallah.